Aldık renkli tohumlarımızı. Şimdi onları dikme zamanı.
Hadi herkes sırayla koysun tohumunu toprağa.
Şimdi de sulayalım toprağı. Ay aman, ne bu sallantı? Ne büyük bir bitki be.
Asansör bile var içinde. Hadi hemen binelim. Aşağıda ne var görelim. Bir sürü oda var burada. Bayıldım ben yeşil olana. Burası yeşil bitki odası. Yeni tacım çok yapraklı.
Biz de gidelim hadi. Odam havalı, tacımsa kanatlı.
Ben kırmızıya bayılırım. Alev gibi benim tacım.
Gün bitip gece olunca bitki başladı ufalmaya. Of, ne oluyor ya?
Sıkışıp kaldık burada. Tacım parlamaya başladı. Her tarafı alev saçtı.
Herkes özel gücünü kullanınca çıkabildik sonunda dışarıya. Ne maceraydı ama. Arabamızın benzini bitince itmek zorunda kaldık biz de. Of, suyumuz bitti ya.
Oğlum, baksana şuraya. Buradaki suyu içebiliriz bence.
Babam sıcaktan delirdi iyice.
İyi izle beni şimdi. Önce ayıralım şunun dibini. Sonra kumu kazalım. Derinlerden taş toprak çıkaralım. Sarığımızla da şurayı kapatalım. Kum, taş ve toprak. Hadi boşalt suyu yumurcak.
Vay, pis su geçince filtreden tertemiz oldu birden. Arabayı iterken yanlışlıkla çarpıverdik bir meyve ağacına. Süper bir şey geldi aklıma. Dolduralım meyveleri şuraya. İşte meyveler ezildi bile. Sıra geldi filtrelemeye. Karışımı dökünce yukarıdan suyunu ayırdı posasından. Yeni filtremizin yardımıyla susuz kalmayacağız asla.
Bu ne böyle be? Yaramıyor hiçbir işe.
Bir şey düşüverdi kafama. Ne işe yarar ki acaba?
Aa, şu renklere baksana. Sadece bir çöpmüş ya.
Bir popit buldum yerde. Popitler çok havalı bence.
Of, spor lastiğim yırtıldı. Nasıl geliştireceğim kaslarımı?
Sen hiç merak etme. Tamir edeceğim onu popitimle.
Oley be, süper oldu. Artık yapabilirim sporumu.
Hey, baksanıza aslan amcaya. Taşıyamıyor tuğlaları yukarıya. Ona yardım etmeliyim. Popitle bu işi çözebilirim. Onu lastik gibi bağlayınca tuğlaları fırlatabiliriz yukarıya.
Bu taktik süpermiş be. Yorulmayacağım bundan böyle.
Aa, yazık domuz amcaya. Tekeri patlamış galiba. Biraz popit rendeleyelim. Lastiği popitle değiştirelim.
Tekere bak, hep renkli. Artık sürebilirim bisikletimi.
Popitler çok havalı. Arkadaşlarımla odada oynarken peri girdi içeri birden.
Bu kadar oyun yeterli. Şimdi temizlik vakti. Hadi kullanın fırçalarınızı. Güzelce temizleyin ağzınızı.
Biz temizlik istemiyoruz ki. Macununu alabilirsin geri. <laughs> Baksanıza şunun haline.
Bir cezayı hak ettiniz bence.
Aa, dişe dönüştürdü bizi. Diş olmak çok eğlenceli. Biraz mola verelim. Canımız ne isterse yiyelim. Ay, dişlerim üşüdü.
Bizim de her yerimiz çürüdü.
Hemen dişçiye gitmeliyiz. Yoksa dişleri kaybedeceğiz. Düzenli dişlerinizi fırçalamazsanız işte böyle hastalanırsınız. Fırçalayın güzelce dişleri. Hemen iyileştiler değil mi? Çok teşekkürler dişçi teyze. Fırçaladınız mı kendi dişlerinizi de? Hadi onları da fırçalayın. Dişlerinizde kir bırakmayın. Pasparlak oldu dişlerimiz. Artık rahatça oynayabiliriz. Evet, işte deney zamanı. Kocaman yapalım şu kirazı. Bu böcek nereden geldi? Deneyimi mahvedecek şimdi. Eyvah, dev böcek. Galiba hepimizi yiyecek. Olamaz, peşimden geliyor. Hızlı koşmam gerekiyor.
Amanın, o da nesi? Bu böcek yiyor sebzelerimi. Hadi git, yaramaz böcek. Amanın, beni de yiyecek.
Dedenin bahçesini kurtarmalıyım. Acilen bir şeyler yapmalıyım. Zıplayayım böceğin üstünden ve laboratuvara döneyim hemen. İşte cihazımı getirdim. Şimdi seni küçülteceğim.
Tüm kabaklarımı yersin he? Döveceğim seni süpürgemle.
Cihazımı ateşledim ama dedeyi küçülttüm yanlışlıkla. Bu sefer seni vuracağım. Of ya, yine kaçırdım.
Daha iyi nişan almalıyım. İşte sonunda başardım.
Bak hala geliyor. Hadi kış kış.
Şu düğmeyi çevireyim. Her şeyi normale döndüreyim.
Şu kabağı da büyütsene.
Seni mi kıracağız be dede? Misafirlikteyiz Yeti'nin evinde. Çay içiyoruz hep birlikte. Buz sarkıtı düşünce arabamız parçalandı birdenbire.
Arkadaşlar merak etmeyin. Hadi beni takip edin.
Bir tren var burada. Etrafı buzla kaplı ama. Hadi kazmaya başlayalım. Buzu hızlıca parçalayalım.
Arkadaşlarıma yardım edeyim. Onlara sıcak lav getireyim. Sıcacık lavı dökünce eriyecek buzlar güzelce.
İşte buzlar eridi. Görebiliyoruz şimdi treni. Bakımını yapmayı unutmayalım. Hadi şimdi sürmeye başlayalım.
Niye durdu ki acaba? Hey, yakıt kalmamış bunda. Ağacı mı yaksak acaba? Hey, dokundurtmam ağacıma.
Aklıma bir fikir geldi. Bakın ne yapacağım şimdi. Çöp dolu bunun içi. Onları yakabiliriz değil mi?
İşte çöpler güzelce yanıyor. Trenimiz harekete geçiyor.
Çok teşekkürler Yeti. Olamaz. Yol bitti.
Yavru aslan, meraklanma. Duvarı deleceğiz matkapla.
Sanırım toprak kaçtı buraya. Hadi baba, tamirata. İşte trenimiz düzeldi. Yola devam edebiliriz şimdi.
Güzelce del zemini. Ben de dökeyim meyveleri.
Fazla deldim galiba.
Eyvah! Lav geliyor yukarıya.
Deliği kapatmalıyım hızlıca. Hey, sarkıtlara baksana. Hepsinin sesi bambaşka. Müzik yapabilirim bunlarla.
Hey, selam herkese. Bu ses ne be? Güzel müzik yapmak için notaları okumayı bilmelisin.
Ben notaları anlamıyorum. Rastgele vurmak istiyorum.
O halde notaları boyayalım. Sarkıtları da unutmayalım. Artık okuyabilirsin bence. Hadi vur doğru renklere. İşte bak, süper oldu. Kulaklarımız müzikle doldu.
Benim evime de yapalım. Önce sarkıtları toplayalım.
Hadi baba, bas gaza. Gidelim Orkun mağarasına. Hadi sarkıtları hazırlayalım. Ama bir sorun var sanırım. Sarkıtlar eriyor burada. Nasıl çare bulacağız buna?
Hmm.
Şişeye dolduralım sıvıları ve tavana asalım onları.
Ork amca süpersin. Çok havalı senin müziğin.
Bir sürü dondurma yaptım. Duvarımı onlarla kapladım. Hey arkadaşlar, merhaba. Hadi yiyin birer dondurma.
Yeti amca, teşekkür ederim. Ama dondurmamız var bizim. Yeti amca, güle güle. Bir ayı çıktı önümüze. Ayı çok sinirlendi. Al, bu sakinleştirir seni.
Çok lezzetli bu dondurma. Başka var mı acaba?
Hadi atla arabaya.
Ayı kardeş, merhaba.
Şimdi dondurmaya başlayalım. Önce makineyi çalıştıralım. Meyvelerin suyu çıkınca dolduralım onları kalıplara. Sonra onları çıkartalım ve dama sahasına koyalım.
Kim yerse diğerinin taşını ağzına atar leziz dondurmayı. Herkes kuralları anladı mı?
Yiyeceğim tüm dondurmalarını.
İşte oyun başladı. İlk dondurmayı ayı kaptı. Oyun çekişmeli gidiyor. Herkes sırayla dondurma yiyor. Evet, öne geçti ayı. Rakibinin tek taşı kaldı.
Son dondurmayı kaptım. Oley, ben kazandım.
Beni güzelce yendin. Dondurma kupasını hak ettin.
Ben çok seviyorum seni. Eyvah, kötü robot geldi.
İşte vurdum seni kafandan.
Gidelim buradan yavru aslan.
Arabaya dönüşeceğim ve peşinize düşeceğim.
O halde jete dönüşeceğim.
Yine de peşinizdeyim.
Jetler uzaya çıkıyor. Şimdi kovalamaca başlıyor.
Lazerlerim bakacak icabınıza.
Ha, rüyanda görürsün anca. Bu robot gerçekten deli.
Trene dönüşeceğim şimdi. Çuf çuf peşinizdeyim. Size hemen yetişeceğim.
Kötü robot, rahat bırak bizi. Artık kalmadı başka yol. Kapışmaya hazır ol.
İyi robot, yenileceksin.
Oyun oynamak ister misin? Tavşanımı beğendin mi?
Ne kadar da minik biri.
Arkadaş olalım mı, ne dersin? Seni boyamamı ister misin? Seni biraz renklendirince kavgayı bırakacaksın bence.
Rengarenk oldum birden. Domuzcuk iyi birisin sen. Sizi trenime bindireyim. Etrafta çuf çuf gezdireyim.